Arkadaşlar selamünaleyküm, Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Ford Connect aracımızın bloğu geldi rektifiyeden. Komple rektifiyesini yaptırdık. Hiçbir problem, sıkıntımız yok. Malzemelerimizi aldık. Baskı balatasına varana kadar hepsi geldi. Hazır duruyor. Aracımızın civataları şu an toplanıyor. Temizlenecek. Yeri yerine dizilecek. Parçaları yıkadık, boyadık. Diğer parçalar da yıkanıp boyanacak. Bizi YouTube'dan, TikTok'tan, Instagram'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Buyur abi. Evet arkadaşlar, aracımızın baskı balatasını taktık, volantını taktık, krank arka keçesini taktık, mazot pompasını taktık. Ee, şimdi aracı kilitleyip senteye alacağız. Şurada onluk bir tane civatası var. Onu söktükten sonra şöyle bir tane aparatımız var. Ford Connect'in kendi aparatı. Bunu sıkıyoruz.
Aparatı tam sıkmanız lazım. Sıktıktan sonra çevirdiğinizde bakın aparata dayanıyor. Piston üst ön noktada. Evet arkadaşlar, e, size yağlı kayış sentesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi Krank'ın burada bir tane pimi var. Aynı şekilde dişlide de burada bir tane pimi var. Burası buraya denk gelecek. Mazot pompasında da zaten e, yağlı kayış dizili geldiği için sentesi çok basit bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi size yağlı kayışın takılma şeklini göstereceğim. Bunu takarken dağıtmamaya özen gösterin. Bir daha toplamak için uğraşırsınız. Biraz şu pimi sıkıntılı oturuyor. Oynayarak biraz. Evet. Pin de oturdu. Şuradaki pim yerine oturdu. Bakın pompa da oturdu. Pompanın bir tane civatası var. Civatayı sıkacaksınız. Başka hiçbir problemi yok. Burada mazot pompasının işareti var. Yine aynı şekilde de burada var. Kayış dizili geldiği için kayışta da işaret yerler var. İki tane burada mazot pompasının işaret yeri var. Zaten piston gördüğünüz gibi bakın. Çeviriyorum, dişli de dönüyor. Buraya aynı şekilde aldım. Piston üst ön noktada. Burada bir tane Krank'ın yine aynı şekilde şurada kırmızı bir işareti var. Kayışın üzerinde, yağlı kayışın üzerinde. Burada da gene işareti var. Burayı denk getirip zaten pimi bu, bu şekilde oturtturduğunuzda pim saat üç yönünde kalıyor. Buradaki işaretleri de yerine getirdikten sonra şu an arabanın sentesi, yani blower sentesi yerinde. Yine silindir kapağın sentesini de sizlerle paylaşacağım. Bu alt tarafın sentesi. Bir de üzerinde kayış var. Normal eksantrik kayışı. Onu da sizle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, aracımızın e, mazot pompa keçesini taktıktan sonra dişliyi taktık. Gelin size göstereyim. Her şey bittikten sonra araç piston üst ön noktada olduğunda, buradaki kitleme yerinde olduğunda burada bir tane dişli de işaret var. Aynısında pompanın keçesinde de işaret vardır. Burada olmak zorunda. Pompanın sentesi yerinde, krank yerinde. Burada eksantriğin arka kitlemesi var. Kitlemeyi taktık. Yerine getirdik. Eksantrik de kilitli. Bura kamasız olduğu için burayı boşta bırakın. Çünkü kayışı daha rahat gerebilirsiniz. Kayışı diziyoruz. Bu şekilde.
Kayışı dizdik. Şimdi anahtarla ve alyanla kayışı gereceğiz. Gerginliğini ayarladıktan sonra aparatı çıkarıp dişliyi sıkacağız. Sonra motorumuzu çevireceğiz. Yağını koyup difüzör kapağını kapatıp rail kütüğünü bağladıktan sonra aracı Allah nasip kısmet ederse üzerine atacağız. Şu an motorumuzu atmadan önce motor iç kısmı temizliğini yapıyoruz ki daha güzel bir görüntü elde edelim ve temiz olsun diye. Tesisatı falan iyice topladıktan sonra motor iç kısmını da temizleyeceğiz.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky.
İçimize sinmedi, bir daha iyice çamaşır suyu, kimyasal ilaçla, keçeyle temizledik. Bu hale geldi motorun iç kısmı. Tesisatı şu an topluyoruz. Kenara koyacağız. Sonra aracın motorunun üzerine atacağız. Şu an motorumuz tamam. Şimdi aracın üzerine atacağız. Evet, motorumuzu koyduk. Kulak cıvatalarımızı sıktık. Şimdi tesisatımızı dizeceğiz. Ondan sonra turbo hortumları, mazot boruları, elektrovana sensörleri, fişleri derken ondan sonrasında zaten Allah nasip kısmet ederse araca marş yapacağız. Aracın tesisatını toparladık. Bir mazot boruları, şarj kayışı ve e, su boruları, hortumları kaldı. Akslarını takacağız. Alt motor kulağını takacağız. Yenisi gelecek. E, ondan sonrasında alttaki tüm işimizi bitirdikten sonra şanzıman yağını koyduktan sonra aracın mazot borularını, su hortumlarını takacağız. Ondan sonra suyunu koyup marşına basacağız. Aracımızın hortumlarını, borularının hepsini taktık. Yedek deposunu iş bitiminde en sonunda temizleyeceğiz. Şey özür dilerim, değiştireceğiz. Ondan sonrasında e, aküsünü şimdi takacağız. Bir marş yapacağız Allah nasip kısmet ederse. Ondan sonra bir sıkıntı yoksa kontrollerini yapacağız. Fanlarını falan açtıracağız. En son yedek deposu değişip antifrizi koyulacak. Kontrolleri yapılıp araç sahibine teslim edeceğiz. Birazdan marş yapacağız. Bas! Dur! Araya bak bakayım, viteste mi?
Mazot havalarını alıyor. Bir tane geldi. Kaldı üç. Bas. Dur. Ahmet bak bakayım araba viteste mi? Bas. Dur. Akü yetersiz, inşallah çalışır araba. Bas. Dur. Bas bakalım. Bismillah. Çalıştı. Bas. Bas abicim. Bas.
Abi şöyle
Abi şarkı mı?
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın?
Bas.
Akşam oldu mu inşallah?
Ne?
Yarın ne var? Yarın.
Öyle mi?
Ya işte yarın akşam olur. Toparladın mı?
Debriyaja baksana abi.
Hadi hayırlısı, hadi görüşürüz. Ha şunu değiştirmemişsin.
Abi abi çalıştın.
Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Hadi bakalım. Aç kontak. Emre abi. Abi çalışır dedim de anahtarda sıkıntı çıktı, yoksa gene çalışırdı yani. İşte Bey. Aç kontak. Marşta bir takılma oldu da şimdi direkt bak.
Usta.
Ne söylemek istiyorsun abi? Ne söylemek istiyorsun?
İstanbul işin ehli maşallah nazar değmesin.
Allah razı olsun.
Böyle ustalar çoğalması lazım. Allah'a emanet.
Amin abi, görüşürüz. Evet, aracımız çalışıyor. Kontrollerini yapıyoruz. En son detaylı toplamasını yapacağız. Motor temizliğini yapacağız. Yedek deposunu değiştireceğiz. Ondan sonrasında da müşterimize teslim edeceğiz. Rabbim nasip ederse yarın inşallah onu da yapacağız. Evet, aracımızın kontrollerini yaptık. Fanı açtı. Yedek deposunu değiştirdik. Hortumlarını hepsini topladık arabanın. Ee, testini de yaptık. Bir anormal bir durum yok. Bir problem yok. Şimdi aracın motorunu temizleyeceğiz. Sonrasında iç dış yıkamaya verip yıkayıp araç sahibine teslim edeceğiz.
Arkadaşlar aracımızı bitirdik. Motor temizliğini yaptık. Kontrollerini yaptık. Bir fanı geç açıyor. Bir de enjektörlerini araç sahibinin kendisi yaptırmış. Hafiften bir tekleme var. Onları yaptıracak. Aracın dış yıkamasını, iç yıkamasını, temizliğini hepsini yaptık. Motor temizliği tamamdır. Ee, araç sahibine teslim edeceğiz. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.